So my lyrics been a long time waiting for you, and then you push me away. Painkillers for breakfast, I ain't feeling today. I'm fucking geeked up, but I tell her I'm okay.
Pro B F G serisinin dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videonun sponsoru olan uygunplay nokta com'a çok teşekkür ediyorum öncelikle. Size efsane bir çekilişle geldim. Bakın uygunplay nokta com adresinde, yani Instagram'a uygunplay nokta com yazıyorsunuz. Bu sayfayı takip ediyorsunuz arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi çekiliş postu var. Hemen tıklayalım. Gördüğünüz gibi on kişiye on Diamond Lock veriyorlar ve şartlar çok basit arkadaşlar. uygunplay nokta com üzerinden bir kez alışveriş yapacaksınız ve sipariş numaranızı bu postun altına yapıştıracaksınız yorumlara. Aynı zamanda postu beğenip işte alttaki hesapları takip edip üç arkadaşınızı etiketleyeceksiniz. Şu an katılan sayısı baktım üç dört falan. Ya bu arkadaş spam atmış ama üç dört kişi falan katılmış ve on kişi on D L verecekler. Yani yüzde yüz bir kazanma oranı. Garanti on D L kazanacaksınız. Yapacağınız tek şey uygunplay nokta com'dan bir tane alışveriş yapıp sipariş numaranızı gelip buradaki yorumlara yapıştırıp popüler olan bütün oyunların oyun kodları bu sitede mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Growtopia, Valorant, League of Legends, Knight, Steam kodu, Metin iki ve ya bilinen bütün popüler oyunlar zaten burada mevcut gördüğünüz gibi. Sizler de uygun fiyata buradan alışveriş yapabilirsiniz diyorum ve gelin videoya devam edelim. Arkadaşlar eğer sizler de kendinizi şanslı hissediyorsanız ve kasino oynamayı biliyorsanız ve oynamak istiyorsanız Türkiye'nin en eski timlerinden biri olan Team Dark'ta güvenilir bir şekilde oynayabilirsiniz. Ayrıca oynadığınızın S S'ini Dark'ın sahibi Karpuz G T'ye attığınız zaman sizlere kaybettiğiniz miktarın bir kısmını veriyor arkadaşlar ama minimum D L oynamanız gerekiyor. Detaylı bilgileri Karpuz G T'nin Instagram hesabından bulabilirsiniz. Şu an için güncel link Dark Hava kırk dört. Sizler de gelip şansınızı deneyip V L'nizi ve D L'nizi burada katlayabilirsiniz diyorum ve gelin videoya devam edelim. Arkadaşlar sizler de B F G yaparken bana destek olmak istiyorsanız eğer bir Berk B F G dünyasına gelerek bakın buradan MacPlant'ten Remote'yi alıp buradaki farmları kırmama yardımcı olabilirsiniz. Yardımınıza ihtiyacım var. Bu kadar fazla oynayamıyorum ve bu farmı ekmem gerekiyor. Yani önce blokları kırmam gerekiyor tabi. Çok fazla gem vermiyor biliyorum. İleriki zamanlarda farmable'ı değiştireceğim. Yine havuç kastıracak bir şeyler ekleyeceğim. Başka bir farmable daha var. Güzel gem çıkartan. Şimdilik bunlarla idare edeceğiz ama yaklaşık bir iki hafta. Sizden ricam lütfen bir Berk B F G dünyasına gelerek buradaki rice'larımı kırmamda yardımcı olmanız. Yani iki üç gem falan veriyor bir tane blok. Yani sürekli kırdığınız zaman yine bir şeyler kasabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Şimdiden yardım eden herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet cansınız. Gelin şimdi videoya geçelim. Pro B F G serisinin dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki bölümde farmlarımızı yapmıştık. Farm world'lerimizi bitirmiştik. Tam dokuz tane farm world'ü. Bu videoda da çok fazla soran olduğu için göstereceğim. Abi bu havuçlar blokları kırınca mı düşüyor? Ne yapınca düşüyor diye çok fazla soru geliyordu arkadaşlar.
Havuçlar ağaçları biçtiğiniz zaman düşüyor. Yani havucu ben elde edebilirim arkadaşlar. Siz blok kırarak sadece gem kasabilirsiniz. Fazla da bir gem vermiyor. Zahmetli yanı da zaten bu. Kimse kırmak istemiyor bunu. Ya yine iki üç beş gem falan veriyor ama dediğim gibi bir Ligrit değil arkadaşlar. Ligrit kırdığınız zaman on gem, on beş gem, yirmi gem falan veriyor. Bu küçük kardeşimiz yirmi dört rarite olduğu için maalesef öyle performanslar sergileyemiyor. Performansını ağaçları biçerek veriyor arkadaşlar. Şimdi bir tane farmı biçeceğim ve kaç tane havuç çıktığını sizlerle beraber göreceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir farmdan sıfır havuç da çıkabilir. üç dört havuç da çıkabilir. Yani bu tamamen şansa göre işleyen bir şey. Şuradan hemen D C S'mizi de takalım. D C S'de fazla blok çıkartmayı sağlıyor farm biçtiğiniz zaman. Şuradan da traktörümüzü takacağız. En üstten başlayacağım. Bunun seed'i bu arada yirmi per V L ve World'de şu an iki bin üç yüz küsür tane seed olması lazım. Yani V L'ye vurduğunuz zaman yüz on beş V L falan ediyor arkadaşlar bu World'ün seed değeri. Bakalım iki bin üç yüz küsürden daha fazla seed çıkartırsak da bunları biçtikten sonra ve blokları kırdıktan sonra tekrar ekeceğiz. Kalan seedler bizim cebimize kar olacak. Yani şöyle bir iki yüz seed falan arttırabilirsek çok iyi olur. Bazıları beş yüz altı yüz seed falan arttırıyor da ya o kadar artacağını düşünmüyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz. Ben denedim, bir kere dört yüz falan arttırmıştım ama yani benim elimde şu body head falan vardı. Yani ben kendim kırmıştım bir de. Benim rollerde falan fazla blok düşürme vesaire var. O yüzden daha fazla arttırıyor ama ya burada random insanlar kıracak. Bakalım nasıl bir etkisi olacak ben de bilmiyorum. Ne kadar seed arttıracağız onu da sizlerle beraber kırdıktan sonra göreceğiz. Şimdi traktörümü takıyorum ve biçmeye başlıyorum arkadaşlar. Bakın bu Fallen Pillar çıktı. Şöyle de göstereyim onu. Fallen Pillar. E, bunun da iki peri V L'den alıyorlar. Ama satarken bir per V L falan satmaya çalışın da pek alan olmaz arkadaşlar. Garantiden iki per V L çok rahat satabilirsiniz. Yani sadece havuç çıkmıyor, bu da çıkıyor. Ama bu yani havucun yanında önemsiz bir şey. Havuç çünkü otuz otuz beş V L, bu iki per V L. Yani şu an bir V L kazandık mesela.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi havuç çıkardık. Yani neredeyse farmın sonuna yaklaştık. Sonunda bir tane havuç çıktı. Şu an bu otuz otuz beş V L falan. Ben kendiminkileri otuz birden satmıştım ama yani şu an herhalde otuz iki otuz üçten falan satabiliriz. Bilmiyorum ama minimum otuz V L diyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bakalım bir iki tane daha çıkacak mı? Umarım çıkar. Bütün farmı biçtim arkadaşlar. Bakalım kaç blok geldi, kaç tane de seed geldi. Burası full dolmuş. Burada da dört bin iki yüz on yedi tane var. Yani dokuz bin iki yüz tane blok gelmiş. üç yüz yirmi de seed gelmiş. Fena değil. Yani bizim şu an farmımız küçük. Alt taraflar hani burada free B F G yeri olduğu için iki bin üç yüz tane seed ekebiliyoruz World'e. iki bin üç yüz civarı bir şey. Onun tam sayısını öğreneceğim. Bakalım bu blokları kırdıktan sonra ve seedleri ektikten sonra kaç tane seed artmış, bunu da görmüş olacağız arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Lagerite farmlamaktansa gem için veya artan seed için rice farmlamak daha karlı. Çünkü hemen gösteriyorum. Bakın bir seed'i yaklaşık dört saatte oluyor. Şuraya bir tanesini ekeyim hatta size göstermek için. Bak şuraya ekiyorum. Bu ne oğlum? üç saat otuz dört dakikaya düşmüş. Bunun sebebi ne abi? Bu event falan var herhalde. Bir oyunu aç kapı yapıyorum bir dakika. Arkadaşlar ne olduğunu anlamadım. dört saatte olması lazım. üç saat otuz üç dakika diyor da slash news yapalım. Yani şu bazen yüzde yirmi beş falan kısaltma yapıyorlar ya seedlerin süresine falan. Acaba öyle bir event mi var? Bakıyorum hiçbir yerde de yazmıyor. Vallahi üç saatte oluyor. Ama dört olduğuna yemin bile edebilirim oğlum. dört saatte bu. Niye üç saat şu an? Bir event falan mı var? Bir şey mi var? Ne oluyor? Vallahi üç saatse çok daha iyi arkadaşlar ama dört de oğlum bu ya. Nasıl üç saat otuz dört dakika? dört saat olması lazım. Yani yanlış hatırlıyor olabilirim diyeceğim de neyle karıştırıyorum dört saat diye onu da bilmiyorum. Her neyse üç buçuk saat yani bir mükemmel bir şey arkadaşlar. üç buçuk saatte bir bunu farmlayacaksın ve her farmdan minimum bir tane carrot düşecek. Tabi bu şans. Yani sıfır tane düşebilir ama şöyle bir şey var. üç tane farm arka arkaya hiç çıkarmamıştı. Dördüncü farmdan dört tane almıştım carrot'ı. Onu da dörde böldüğünüz zaman yine farm başı bir taneye geliyor. Ya garanti farm başı bir tane çıkıyor. Yaklaşık on beş farm yapmıştım. on yedi tane carrot çıkmıştı. Ya bunun da artık oranını kendiniz hesaplarsınız. Bir tane carrot'ımız şu an var. Bununla gidip koyalım muz dördüne. Satmak için uğraşırsam direkt satarım zaten burada. Kaça koymuşum? otuz beş ol.
koymuşum. Yani şunu otuz üç falan yaparsam, otuz iki hatta direkt satılacaktır. otuz iki yaptım. Yani garanti satış fiyatı bu. otuz, otuz bir, otuz iki direkt su gibi gider arkadaşlar. Bu arada en ucuz rice'ı da ben satıyorum. İnsanlar kırk per, elli per, altmış pere falan satıyor. Ben direkt yetmiş pere koydum buradan. Sırf sizler de alabilin diye. Ben bunları elli per, bazılarını altmış beş per, bazılarını altmış per, bazılarını elli beş per. Yani karışık almıştım. Bazen de seed almıştım. Yani yetmiş per sudan bile ucuz. Ben zararına satıyorum yani şu an, öyle söyleyeyim. Buradan rice alabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda rice'ı değiştireceğim. yirmi saatte olan başka bir şey var. Başka bir farmable. Ondan da yine havuç çıkıyor. Ondan biraz daha fazla gem çıkıyor arkadaşlar. yirmi saatte olduğu için hani raritesi daha yüksek malum. Daha fazla gem çıkartıyor. Bir de ben her üç buçuk saatte bir gelip de rice farmlar mıyım? Onu da bilmiyorum yani. Benim için zor. Ama siz eğer aktif oynayan biriyseniz çok rahat bir şekilde günde bunu üç kere farmlayıp yani tek bir farmdan bile üç tane carrot çıkartıp bir D L yapabilirsiniz. Bakın size gereken tek şey bir farm dolusu seed. O da hesapladık yüz on beş yüz yirmi V L falan ediyor. Hadi bütün World'ü yapacak olsanız altlar bunlar olmasın. yüz yirmi beş V L arkadaşlar. yüz yirmi beş V L vereceksin. Bir gün boyunca orayı sürekli biçip kırıp biçip kıracaksın. üç kere yaptığın zaman bir D L kazanıyorsun. World'ün parası çıkmış oluyor, seedlerin parası. Normal farmdan çok daha ötesi bu. Tabi bunu yapmak için farmer rolinizin beş level olması lazım. Bunu da tekrardan hatırlatıyorum. Bazı arkadaşlar hala gelip bana diyor ki işte abi benden çıkmadı falan diyenler var. Dostum farmın bakın level beş olması lazım. Farm rolenin beş level olması lazım dostum. Bak buraya. Burada zaten hepsi yazıyor. İşte carrot block düşme şansı verir diyor ağaç biçtikçe. Tabi bunların raritesi burada yazmıyor ama ben onun fotoğrafını koymuştum önceki videolarda. Yine söyleyeyim, yirmi bir rarity ile otuz dokuz rarity arası biçtiğin ağaçlardan düşüyor kardeşim benim. Böyle de güzel bir şekilde profitini yapabilirsin diyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bu serinin devamı da gelecek. dokuz farmı birden biçtiğim video da gelecek arkadaşlar. Bakalım dokuz tane farmdan kaç tane carrot düşecek. Benim tahminim on tane falan düşer. O da bize yani üç D L, biraz zorlarsak üç yüz on üç yüz yirmi V L profit yaptırır. dokuz farmı da gerçekten adam akıllı oynarsam bir günde biçebilirim. Yani ekeceksin abi. Ertesi gün biçeceksin, bu kadar. Veya ekeceksin, üç buçuk saat sonra biçeceksin. Bir gününü ekmeğe ayıracaksın. Diğer gününü biçmeye ayıracaksın. Veya sabah ekeceksin, akşam biçeceksin. Öğlen de dinlenmiş olursun bunlar büyüyene kadar. Yani böyle böyle güzel güzel D L kasabilirsin. Ben şu an günde oynarsam üç buçuk D L falan buradan kasabiliyorum. Artan seedler hariç. Artan seedleri de katarsak beş D L falan kasabilirim buradan. Bir gün boyunca ama bayağı bir oynamam lazım. Her neyse, Allah'a emanet olun.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınız benim için çok önemli. Bu serinin devamını istiyorsanız like atın ve kanala abone değilseniz de hala artık bir abone ol be güzel kardeşim. Growtopia Türkiye'de roleler hakkında video çeken kimse yoktu. Dedim ki insanlar bilgilensin, öğrensin. Yani gidip amele gibi gem çıkaran farmable'larla uğraşmasınlar. Gelip burada rolelerle bedava V L kassınlar dedim. Size de öğretiyorum yani, kolay kolay kimse öğretmez bunları. Her neyse, Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.